Herkese merhaba arkadaşlar.
Let's look at interface.
Bugün sizlerle beraber Hitman oynayacağız.
In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Hitman'ı bitireceğiz. İlk bölümüyle, birinci bölümüyle karşınızdayız.
Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies' objectives.
Şöyle başlayalım. Ses şey iyi galiba, değil mi?
In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden.
Seste bir sıkıntı yok. Muhtemelen.
Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you
İnşallah.
Hemen ölmezsek iyidir.
have available. If it is depleted, you cannot rely on instinct
Ne olarak?
İnşallah hemen ölmeyiz yani.
abilities.
Basmayacağım oğlum bu iş. Dur buraları kes.
F1 diyor.
You are about to enter a restricted area. The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed.
Eyvah. Şöyle. Ben bunu silahla bitireceğim ya. Ateş ettim mi lan? Bunu uzaktan kumandayla halledeceğiz. Şöyle. Tam kulağa isabet.
To get the full benefit of this introduction, try playing using the
Sesim alıyordur inşallah arkadaşlar.
discretion.
Şuradaki adamı da şunu da hallettik.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Hallettik. Yaraladık mı?
Niye oradan devam et?
Şimdi buradan bu ikisini nasıl yapacağım?
Oradan yanlış yaptın.
Holster your weapon.
Diğer taraftan diğer taraftan.
İlk onu, ilk diğerini alacağız. İstediğim yerde bitirebilirim değil mi? Oradan devam edebilir miyim gene?
Yeter.
İlk bunu alacağız değil mi? Bu gitmeden alayım ben bunu. Lan gitmeden al, koş. Koş koş. Silahtan çıktı galiba. Sen de burada kal. Şimdi o kahve içeni öldürelim. Ona buraya kadar gelmiş. Namus size bak. Bir ses duydu pesi.
Clean kill. Remember to hide the body.
Bu da gitti arkadaşlar. Şimdi buradan çatışma başlatacağız.
Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Burada 3 4 4 5 adam var burada. Bunlar kolay. İlk şu lavuktan
Someone is about to notice you. The attention display shows you the direction of the threat. Try to slip away unnoticed.
ilk 3 lavuğu aldık. Dördüncüsünü de şey yapalım.
50 tane mermi.
İşte abicim ne yapalım. Bir tanesi de şurada bak, küçük bir kafa uzatıyor. Şöyle. Öldü değil mi? Ölmedi mi?
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Ana ölmemiş. Buraya geliyor, gel. Gel. Ben illa aşağı ineceğim değil mi? İlla aşağı ineceğim.
Ananı iki tane arkasındayım. Koşma shift mi kablos muydu lan? Ne gülüyorsun lan?
Shift.
İkinizi de bitti. Geri zekalılar. Arkanızdayım. Ama
The situation has been contained.
İkiniz de tek fişliksiniz.
Consider cleaning up before proceeding.
Bitti.
Use instinct or consult the radar to locate the exit.
Bura bitti. Ne gülüyorsun abiciğim? Bura bitti arkadaşlar.
Shift.
Abi ne diyeyim?
Shift.
He. Oranın ismi Shift değil mi?
Değil.
Ya abicim ben doğru söyledim. Evet arkadaşlar.
Shift mi?
Hitman videosunun devamını gelmesini istiyorsanız devamının bu videoya en az 20 like atın. Şöyle eğilelim. Abicim görünecek ne var? Şimdi ikisini de buradan alacağım ha.
Use instinct to anticipate enemy movement.
Buradan alma.
Niye?
Aşağı at.
Biri gelsin. Ha?
Bekle, aşağı at onu.
Aşağı atabiliyor musun?
Atabiliyor.
Ha ben oyunu unutmuşum ya.
Oradan şimdi gelecek. Ha böyle böyle.
Ben küfür edeceğim şimdi ya.
Bu ikisini de bitirdik. <laughs>
Ya abi bir şey yapmadım ben sus ya. Nasıl boğacağız lan?
Nasıl boğulacağız?
Ay aşağı atacağız.
<laughs> Görüyor musun? Nasıl boğulacağız lan?
Ha? Aşağı atma nasıldı?
Gideceğiz şimdi, git. Ya git git.
Q'ya basacağım.
Sen git.
Abi diğeri görmesin.
Ne görmüyor.
X mi?
Q Q.
Aman ko.
Yanlış yaptık.
Ay. Ne yapacağım lan?
Clean kill.
<coughs> Oradaki neyi?
And dump the body over the radar.
Onu uzaktan hallederim.
Hayır.
Niye?
Onu da atmayı deneyeceğiz.
Aşağı mı?
Hı hı.
Ana seveyim beni görme.
X de ya. Yok ya, yanlış.
Aman bayıldı. <coughs> Kalkmasın lan bu.
Atmaz.
Kılık değiştirmeye gerek var mı?
The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
Aha, küçük pilava bak, küçük pilava. O dışarı çıksın öyle. Kardeş selam.
Look for a disguise.
Görmesin o seni.
Sen içeri girme. Sen içeri girme.
Niye oğlum ona şey yapıyorsun ya?
Görürler mi?
Hayır.
Sessiz silah. Oh. Çok iyi. Şöyle hızlı hızlı geleceğim.
Saraya değil herhalde, Seraya.
Ay beni görmeyin bibiler. Şimdi şuna sıksam bu huylanır değil mi?
Görüneceksin zaten.
Da-na-na-na.
Göründü.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Ananı seveyim.
Adam uçurdu.
Ananı.
<laughs> Oha oğlum, bütün şarjörü boşalt.
You are being arrested. Do not run.
Başka nerede lan?
Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Ha, o beni görmesin. Senin ben beynini. Lan bana ateş ediyorlar galiba.
Use cover to protect yourself from enemy fire Or try to slip away and hide.
Adamı arkala.
Kaçma aman ha.
Orada adam gidiyor gerizekalı.
Gitsin abi, onları ben sonra da öldürürüm. Şimdi buradaki elemanları halletmem lazım.
Tamam o elemanlar
Ananı seveyim, yanımdan geçti. Aman akım, köre bak, kör.
Göre bak ya.
Kör.
Oğlum halletme buradakilerini, bas git ya.
Abi burada askerler var.
Oğlum asker yok.
Asker yok mu?
Yok, onlar normal insan.
Ha, askerler öldü değil mi?
Evet.
Bitti. Aman ne tövbe estağfurullah. Aa, nereye kaçıyorsun lan?
Yapma oğlum, boş yere mermini yeme.
Bak bu da kaçıyor.
Bırak kalsınlar zaten, insanlar onlar.
Götten vuruldu. Bitti mi bura? Bitti. Aa sen kalmışsın. Nereye lan? Kaçış var mı buradan oğlum? Sizin silah yok mu lan üstünde?
Hadi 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 hadi.
Hiç üstünüzde silah kalmamış ya.
Evet. Silah.
Eşik. Götüm deşik.
Eşik.
Şöyle aşağı iniyoruz arkadaşlar. İnşallah sesim oluyordur Egemen.
Alıyordu. Almıyorsun da gitmedi.
Şuradan da geç. Geldik.
Adamı aşağı atacaksın şimdi.
Köyün zırnanın zart dediği yere.
Köre git zorladı <laughs> hep dediği yere at.
Gel aslanım.
Bak adama nereye gitti.
Ananı. Adam nereye gidiyor? Of of. Taşak maşak kalmadı ha. İçerideki pezo ne yapıyor?
You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion
Dur bak, selam vereyim mi? Bir şey yapar mı?
Yapar.
guards. Either find a new disguise or try to remain undetected.
Dövüşürüz o zaman. Çık bakayım, çek. Kolunu çek, kolunu. Selamünaleyküm bacı.
You are now engaged in close combat. Finish your opponent.
Şu hareketleri yapabilsem var ya.
O adam uçtu galiba. Ne oldu lan?
Adam öldü. Adam öldü amına koyayım.
He? Ne oldu? Silah ne lan? Silah neydi? F'ydi değil mi?
He.
Ver bakalım o güzel silahçığını.
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemy.
Ama ben şimdilik sessizi kullanacağım.
Consider using your silenced silver dollar
Bebeğim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
pistols.
Aç lan kapıyı. Tavuk. Hemen şimdi kamera kayıtlarını buradan kapatıyoruz.
Silelim.
Pim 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 pim.
Look for a disguise.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kıyafete gerek yok. Aynı üstüme devam edeceğim.
Beyond this door, the video system will be turned on.
Şöyle kapıyı açtım.
It will monitor your playstyle and reward your progress. You can see it in the top left corner.
Hitman kaç senelik oyun lan?
As always, how you handle your assignment is entirely up to you.
Evet, buradakilerle dövüşemeyiz galiba. Aşçı beni şey yapar.
Oradan ne diyor manyak.
Aşçı beni şey yapar değil mi? Bıçaklar.
Use instinct to locate objects of interest.
Bıçaklar mı lan?
Bıçaklamaz da korkar.
İlk aşçıyı mı halletsek yoksa ben aşçıyı...
Ya sık şu adama gitsin.
Aşçıya mı?
Adamı.
Niye sıkayım?
Ananın örekesi. Sen sakın kaçma. Uf, beyninden. Beyin gitti beyin. Sizde beyin var mı? Aa, sıra bunda. Dan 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 dan. Güzel kafacığını getir. O güzel kafanı getir kafanı. Evet, burada zurnanın deliği burada bak. Başkanlar burada başkanlar. Vay çakal başkan. Başkanım. Güle güle. Kaç. Kaç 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 kaç.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Bunlar beni tikecek. Saklan.
Neden korkuyorsun oğlum ya?
Geliyorlar ay. Abi ben oyunun içindeyim. Oyunun içindeyim ben.
İnternet bozuldu.
Yemin et.
Bozulmadı da şey olarak telefonlarda bozuldu.
Arkadaşlar saklandık şu anda. En baş düşmanı.
Ya çık öldür işte ya.
Ha, öldü.
Ben buraya var ya çatapatla giriyorum bak.
97 silahımı alayım. Şu an 97 silah mı?
Sesli yalnız o.
Onun üstünde mi şu an?
97 mermi var bir kere.
Tam onu mu? Çıktım onu mu sıkacak?
İnternet bozuldu.
Na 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 na. Babalar neredesiniz lan? Babacıklar.
Kes burayı.
Ne?
Dakikayı bakalım.
Bir dakika bekle. Dolaba gireyim.
The body has been found. The guards will be more alert.
Arkadaşlar ben bir dolaba gireceğim. Gene şey yapamayacağım. Şu an götümüzdeler lan. Bu dolabı bir açsalar. Piş. Ay oradan geçti.
Başlayayım.
Ya çıkacağım taramalı yapacağım da 97 tane mermi kime yetecek? Hepsine yeter de.
Ya Allah aşkına.
Arkadakilerine ne olacak?
Tık tık tık.
Öyle yapabilir misin?
Ver yapayım.
İşaretliyor musun?
İşaretleme değil de yaparım yani.
Ha, ben de yaparım. O kadar kalacak.
Yapsan o zaman korkarım.
Tınkın tınkın tınkın. Burada değiller ki salatalar.
<sighs>
Hepsi dağılmış.
Aha yandın.
Annen.
Bütün mermiyi boşalttı korkudan.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Geliyorlar hepsi buraya.
Bana ne oğlum gel.
Bence hepsi de arkaya saklan. Arkalarından çık.
Anne.
Arkalarından çık diyorum, bu önlerine gidiyor.
Anne.
Aha arkadan da bastılar.
You are now
Geri zekalı köp.
Space.
Strike your opponent.
Q.
Aa diğeri de sıkıyor.
W. Çabuk bitirirsen ölmezsin. Adamı öldürdün ama.
Aa bu da var. Buna koyayım 97'si buraya gitti.
Oğlum 7 tane gitti.
Hepsi geliyor Egemen. Nereden gelecekler lan bunlar? Bir sağdan bir soldan. Bak bir yerden kapıyı açtığınızdan bittiniz.
Aç şu kapıyı. Vur ya.
Ya onlar kapıyı açsınlar bittiler.
Ya aç.
Dur çek elini, haritaya bakıyorum.
Korkak olma.
Buradan da gelebilirler.
Buradan gelecekler. Git oradan.
Yemin et.
Çabuk git. Geliyor. Lan geliyor, bas.
Tamam gelsin, dur dur.
Ya oğlum ya. Zeka seviyesizsin ya. Al.
Ölmedi abi.
Abi al. Ben arkalarından çıksaydım var ya. Şu an hepsi ölmüştü. İşte hepsinin arkasından çıkacaktı.
Gerizekalı.
Abi arkalarından çıkacaktı.
Bir taşta iki kuş. Ölmedi mi o gerizekalı?
Arkalarından çıkacaktı.
Ananı bir tane de nereden geliyor? Buradan mı geliyor?
Abi gelebilir. O yüzden sen buradan git.
Nereden? Buradan mı gideyim?
Arkadan git. Arkadan dolan. Bak arkadan dolan ki mal kalsınlar.
E buradan gelen olursa? Bak var da.
Bir şey olmaz. Adam tam o adamı göster.
Burada kalıyor.
<coughs> Dur dur.
İki tane adam kaldı zaten son.
Orada adam bak. Geliyor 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 geliyor.
Nereye? Nereye? Nereye?
20 tanesi boş yere gitti.
Hepsi de üzerine geliyor ama ölmüyor. Ananı bir tane arkamdan gelecek ya. Nerede lan bu?
Sıkıyor şu an sana, arkana baksana.
Arkamdan mı sıkıyor?
Evet ha.
Yan yan yan.
All enemies have been dealt with. Not the cleanest getaway.
Adama bak, ağrı çekimde öldü.
Çarpılmış gibi öldü.
And they are not.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti. Zor da olsa.
Oğlum bekle. Şeyini alsana.
Neyini alayım?
Bak işaret var.
Bura bitti. Hepiniz geberdiniz.
Oğlum nereye gidiyor?
Ah lambayı öldürdüm.
Şu şeyi alsana.
Neyi alayım oğlum? Yukarı gidiyorum işte.
Oğlum şu adamın üzerinde kart alsana. Sen oyunu iyice unutmuşsun.
Ha. Ver lan bu kartı.
Bırak tamam hadi çık yukarı şimdi. Bir de buranın her tüm pervanelerini şeylerini açsana.
Anahtar kartı.
Perdeleri.
Açarız. Buradan mı?
Higher, you will unlock an assassin technique.
Aa bak orada. Bas onu panjurlar.
Open your notebook to see your next
Panju.
Hepsi açılıyor.
unlock.
Ne güzel evdeler.
Şimdi ne yapacağız? Dışarı mı çıkacağız biz?
Buradan. Bak çıkışı gösteriyor ya harita.
Buradan.
Allah'ım.
Buradan.
Gitsene üzerine.
Gitti mi? Aa, açmıyor.
Açmıyor.
Burada karı mı öldüreceğiz?
<laughs> Tamam.
He?
Aa, burada adam nişan alacağız.
Tamam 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 bırak bence.
Niye?
20.
Ha.
Arkadaşlar buradan devam edebiliyoruz değil mi daha? Bak, edebiliyorsak he.
Ederiz.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz.
Edemezsek de ederiz.
5-6 adamı indireceğiz. Biz şuradan geldik değil mi?
Aha.
Oha, oradan gelme buraya bak.
Oradan şuradan geldik. Oradan geldik. Oradan aralardan.
Sızdıra sızdıra buraya kadar gelmişiz. Vay be diyoruz. Buraya zıplayabilseydik keşke.
Arkadaşlar yarın, ay yani yarın diyorum.
İkinci bölümde görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye. <laughs>
Hadi kapa kapa kapa. Bana at bunu yavrum.